Bodo, Glimt maçından hemen önce İlkay Gündoğan'ın sağ arka adalesinde orta düzeyde zorlanma ve kanama tespit edildi. Şampiyonlar Ligi maçında ve hafta sonunda oynanan Göztepe karşılaşmalarında forma giyemedi. En az 2 ila 3 hafta daha sahalardan uzak kalması bekleniyor. Ancak korkulan da olmadı. Gurbetçi oyuncunun kas tendon birleşim yeri gibi kritik bölgeden bir sakatlığı olmadığı ortaya çıktı. İlkay'ın kas dokusunun orta kısmında bir sakatlık olduğu bildirildi. İlkay bir sonraki milli takım arasına kadar yok. Hafta sonunda oynanacak Trabzonspor maçından sonra Ajax ve Kocaelispor maçlarında da forma giyemeyecek. Milli arada tedavisi tamamlanacak, saha içinde teknik direktör gibi, İlkay'ın transferinden önce camiada çatlak da olsa gelmesin sesleri vardı. Yaşlı olduğu, eski performansında olmadığı, düşüşte olduğu yönünde eleştiriler yapılıyor. Ancak Okan Buruk'un sahadaki beyni olan İlkay hem ağabey hem kaptan hem de saha içinde teknik direktör gibi. İlkay aynı zamanda mentör gibi çalışıyor. Leroy Sané'yi ayağa kaldıran isim oldu. Kriz anlarında içeride konuşan, takımın gizli lideri. Takımdaki özellikle genç oyuncular kendilerini geliştirme adına İlkay'ı yakından izliyorlar. İki eski takım arkadaşı, gurbetçi, Alman milli takımı ve Manchester City'nin de takım arkadaşı olan Sané'nin hep tepesinde. İdman bitiyor, ekstra özel idman yaptırıyor. Dribbling ve şut çalışmasında destek oluyor. Sakat olmasına rağmen Sané'yi bırakmıyor. Almanya doğumlu yıldız eşi ve çocuğuyla bundan sonraki hayatını Türkiye'de, İstanbul'da devam ettirmek istiyor. Teknik direktörlük kariyerine de İstanbul'da başlamak istiyor.